Herkese merhaba. Kanal D'nin büyük merakla beklenen dizisi Eşref Rüya ilk bölümüyle ekranlarınıza geldi ve izleyiciyi derinden etkileyen bir hikayeye imza attı. Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in başrollerini paylaştığı bu yapım aşk, güç savaşları ve yeraltı dünyasının karanlık yüzüyle dolu sürükleyici bir hikaye sunuyor. İlk bölümde karakterlerin geçmişi ve kaderlerinin nasıl kesiştiğini izledik. Güç savaşlarının kızıştığı bu dünyada herkesin kendi oyununu oynadığı mücadelede aşk, ihanet ve sadakat sınanacaktır. Eşref Tek, karanlık dünyanın güçlü adamı. İlk sahneden itibaren Eşref Tek'in nasıl bir dünyadan geldiğini anlıyoruz. Yetimhanede büyüyen, hayatta kalmak için savaşan ve sonunda yeraltı dünyasının en güçlü isimlerinden biri haline gelen bir adam. Onun için aile kan bağı değil, sadakattir ve sadakat onun en büyük kırmızı çizgisidir. Çağatay Ulusoy'un canlandırdığı Eşref soğukkanlı, hesapçı ama bir o kadar da içten içe kırılmış bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Eşref'in ilk bölümdeki en dikkat çekici sahnelerinden biri masasına oturduğu anda yeraltı dünyasının diğer güçlü isimleriyle yüzleşmesi oldu. Onun varlığı bile etrafındakilere korku salıyor. Ancak bir yandan da geçmişin acıları içinde derin bir yara olarak duruyor. Hayatta kalmak için mücadele eden ve sonunda Yetimler Örgütü içinde zirveye oynayan Eşref, büyük patron Yakup Karaşan'a bağlı olsa da kendi yolunu çizmeye çalışan bir figür. Bu bölümden anladığımız kadarıyla Eşref'in kuralları net. Onun için sadakat her şeyden önce gelir ama geçmişindeki yaralar ve yaşadığı kayıplar onu giderek daha tehlikeli bir adama dönüştürüyor. İlk bölümde Eşref'in çevresindeki düşmanlarını ve onun yerini almak isteyenleri görüyoruz. Yakup Karaşan, yeraltı dünyasının sessiz kralı. Macit Koper'in hayat verdiği Yakup Karaşan, namı diğer Yakup Baba, yeraltı dünyasının en saygın ama bir o kadar da korkulan ismi. Yetimler Örgütü'nün direği konumunda olan Yakup Baba, kimine göre saygın bir iş adamı, kimine göre ise acımasız bir mafya lideri. Az konuşan, istişareye önem veren ve son sözü söyleyen bir lider. En büyük kudreti sır tutmak, en büyük kabahati boşboğazlık ve ihanet olarak görür. Onun otoritesi altında dünyada herkes dikkatli olmalı ve sadakatten asla sapmamalıdır. Dizinin başrol karakterlerinden Nisan, hayalleri için mücadele eden genç bir kadına hayat veriyor. Demet Özdemir'in canlandırdığı Nisan, müziğe tutkuyla bağlı, hayallerinin peşinden gitmeye çalışan ancak hayatın acımasız gerçekleriyle karşı karşıya kalan genç bir kadın. Onu ilk olarak sahnede içten ve duygulu sesiyle tanıyoruz. Müzik onun için bir kaçış noktası, ancak hayalleri için verdiği mücadele, karşısına çıkan engeller onu bambaşka bir yola sürüklüyor. Nisan'ın hikayesi Eşref'in dünyasıyla kesiştiğinde her şey değişmeye başlıyor. Otelde verdiği performansın ardından yaşadığı olaylar onu istemediği bir tehlikenin içine çekiyor. Eşref ile ilk karşılaşmaları tam anlamıyla bir fırtınanın habercisi. İkisi de birbirine ait olmayan dünyalardan geliyor ama aralarındaki çekim daha ilk andan kendini belli etmeye başladı. Öte yandan Büşra Develi'nin canlandırdığı Çiğdem Serim, organize suçlarla mücadele biriminde çalışan bir komiser. Zeki, hırslı ve kararlı bir kadın olan Çiğdem, hayatını suçlularla savaşmaya adamış bir karakter olarak karşımıza çıktı. Yetimler örgütünü çökertmek onun en büyük amacı. Ancak karşısındaki düşmanların sıradan olmadığını çok iyi biliyor. Yakup Baba'nın kuralları sert, Eşref'in stratejileri ölümcül, Kadir'in hırsı tehlikeli. Çiğdem bu dünyaya yaklaşırken ne kadar ileri gidebilecek? Dizinin yan karakterleri de oldukça güçlü yazılmış. Necip Memili'nin canlandırdığı Deli Gürdal, Eşref'in en güvendiği adamı olarak ön plana çıkıyor. Karizmatik, çapkın ama aynı zamanda Eşref'e sonuna kadar sadık biri. Tolga Tekin'in canlandırdığı Müslüm ise geçmişiyle hesaplaşmaya çalışan zeki ve stratejik bir karakter ve Ahmet Rıfat Şungar'ın hayat verdiği Faruk, finansal zekasıyla ekibin beyni konumunda. Öte yandan Görkem Sevindik'in canlandırdığı Kadir Yanık, Yetimler Örgütü'nün ikinci en kıdemli üyesi. Eşref'in örgüt içindeki en büyük rakibi olan Kadir, aşırı hırslı ve yönetmeyi seven bir adam. Kendi kurallarını koymak ve lider olmak için her şeyi yapabilecek bir karakter. Dışarıdan saygın bir iş adamı gibi görünen Kadir, aslında illegal işleri için araba galerisini paravan olarak kullanıyor. İlk bölümde Kadir'in Eşref'e karşı nasıl bir hamle yapacağına dair ipuçları verildi. Örgüt içinde yeni bir savaş mı başlayacak? Bu üçlü Eşref'in yanında dururken dizinin diğer köşesinde yeraltı dünyasının diğer liderleri de güç savaşları vermeye başlıyor. Eşref'in rakipleri arasında kimler olacak? Onun en büyük düşmanı kim olacak? Bu sorular dizinin ilerleyen bölümlerinde cevap bulacak gibi görünüyor. Eşref Rüya daha ilk bölümden izleyiciyi içine çekmeyi başardı. Hem aksiyon hem de duygu yüklü sahneleriyle iddialı bir giriş yaptı. Sadakat, ihanet ve güç savaşıyla dolu bu dünyada kimin kazanacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Siz ilk bölümü nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.